Aldı.
Hadi be, o da kaçtı. Aa yok, sağlam be.
Oo. Oğlum ya almış ha.
Oh, oh.
Almış mı onu? Almış.
Aha geliyor valla.
Almış ya. Haberin yok sen ya. <laughs> Oo.
Lan lan lan.
Hop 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 hop. Sen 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 sen. Hop.
Oğlum.
Ne oluyor? Ha, o yerini buldu. Yerini buldu. Dur abi. Beni tanı da. Gayet güzel. Bir yirmi sekizi var herhalde. Ne yapacağız? Salacağız mı?
Kadir, yukarıdan taşımaktansa çekeceksen bunu burada bırakmak mantıklı.
Efendim? Bunu al. Nereye bırakacağız abi? Şuraya bıraksak kaçar mı? Oradan aşamazsa şuraya yapalım. Bak şu şey var ya.
E yapalım işte orayı.
Tamam.
Hazırla iki dakika hemen.